Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Damla. Bugün günlerden sanıyorum ki on Ocak Cuma günü. Ee, biz kızlarla, şimdi odadaki kızlarla Kent Park'a gideceğiz. Biraz böyle dolanmaca, gezmece, stres atmacalı bir gün olacak. Akşam yedide de özel dersim var. Ona yetişeceğiz. Saat şu an iki falan. Hazırlar, hazırlanıyorlar. Ben hazırım. Çıkacağız birazdan. Öyle, şimdi size ne giydiğimi göstereyim. İçeride sabah da çamaşır yıkadığım için içeride çamaşırlarım vardı. O yüzden bugün başka bir yerde fit check. Böyle pembe bir gömlek almıştım. Pantolonum belimden düştüğü için bir kemer. Çünkü düştüğü zaman içimdeki tight belli oluyor. Çok soğuk. Ve botlarım. Saçımı da topladım. Ve minnoş tokalar taktım saçıma. Gözüküyor mu bilmiyorum. Üstümdekiyle uyumlu. Ve bu çantamı alıp e, lacivert kısa kabanımı giyeceğim. Arkadaşlar şimdi yüz burger'e geldik. <laughs> Mama yiyeceğiz. Sonra dolanmaca. Arkadaşlar herkese selam. Biz e, şimdi Kent Park'tan döndük. Bütün gün hiçbir şey çekmedim. Çünkü birincisi çok kalabalıktı. Yani böyle hiç çekilecek gibi değildi. Bir de zaten böyle bir şeyler denerken falan çok vaktimiz gitti. O yüzden kabinlerde de çekemedim. Şimdi size tek tek aldıklarımı gösterip giyerek göstereceğim. Önce bir tane ruj aldım Kiko'dan. Bu bir ucu e, şey gloss, bir ucu normal ruj olanlardan aldım. İndirimdeydi. Bir de TikTok'taki uzun araştırmalarım sonucunda bu renge karar kıldım. Benimkinin numarası yüz otuz bir. Hatta şu an dudağımda da var. Bu glosssuz hali. Bu kısmı kuruyor ve çıkmıyormuş. Üstüne gloss sürdüğünüzde de hani daha şey oluyor. Ben çok beğendim. İnanılmaz beğendim. İyi ki almışım. Sonra sırasıyla gidelim. Ee, Bershka Stradi'de almak istediğim bir tane çanta vardı ama dedim ki bu dursun. Şimdi kıyafet bulurum. Kıyafet almak isterim falan. Sonra Bershka'ya girdik. Ee, bu sene bizim çok fazla akrabamızın düğünü var. O yüzden onlara da böyle arada elbise falan bakıyorum. Hani ne giysem falan diye. İnanılmaz güzel bir elbise buldum. Rengi ve indirimden aldım. Böyle halter yaka gibi geliyor. Şöyle. Şimdi birazdan giyip gösteririm. İnanılmaz güzel. Çok beğendim. Sonra oradan çıktık. Sıla'nın e, Pull and Bear'da kargosu vardı. O alırken biz de Yağmur'la hani böyle croplara falan bakıyorduk. Sonra bir tane dümdüz bembeyaz bir tişört buldum. Ben böyle kazakların içine giymeye tişört bakıyordum. Ve buldum. Ve bunu yüz doksan liraya aldım <laughs> arkadaşlar. İnanılmaz bir fiyat.
Şu yakası falan çok hoşuma gitti. Ee, iyi de denk geldi. O yüzden bunu da aldım. Otomatik kasadan aldım bu arada. Kasiyer gibiydim. Sonra zaten benim esas gitme sebebim olan o kazak. Bu indirimsiz. Bunu ben kendim normal aldım. Bordo. Bordo değil, mor. <laughs> Not bordo. Mor bir kazak. Rengi biraz kahverengi gibi çıkıyor ama koyu bir mor. Şimdi tek tek giyip gösteriyorum. Arkadaşlar tişört böyle oldu. Boyu da çok güzel. Şimdi üstüne bir kazak giyip bakalım. Bu yüz doksan liraya aldığım o <laughs> beyaz tişört. Kazak da böyle. Çok güzel. Tişörtle güzel olmadı tabii ama gayet güzel oldu. Bunu da beğendim. Şimdi esas parça elbiseyi giyip geliyorum. Arkadaşlar elbise böyle. Ayva göbüşüme bakmayın. Ve altına bir topuklu. Çok beğendim. Bu önünü belki şöyle kapatabilirim. Şöyle terzide. Şu şekil bir şey de dönüştürebilirim. Ama onun haricinde çok beğendim. Herkese selam arkadaşlar. Bugün günlerden on bir Ocak. Cumartesi günü. Benim bugün <laughs> edebi, edebiyat diyorum pardon. Eğitim finalim vardı. Ondan geldim. E, Linguistics'ten de bir, bir slaytım kalmıştı ve o slaytın da on sayfası kaldı şu anda. O bittikten sonra özel dersim var sekizde ve ondan sonra da e, başka bir ödevle alakalı bir kısım düzenleyeceğim. O yüzden bugün hiç böyle çekemedim. Saçım başım böyle kötü bir noktadayım <laughs> ders çalıştığım için. Bugün hemen yeni rujumu sürdüm. Biliyorsunuz. Öyle kolyelerimi taktım. Pembiş kazağımı giydim eğitime giderken. Yani çok iyi geçmedi. E, ama umarım otuz beş üstünden yirmi sekiz alırım. Çünkü öyle alırsam galiba A verebiliyorum. <laughs> Yani öyle hesapladım diye hatırlıyorum. Öyle yani şimdi ben bunu çalışacağım. Bugün büyük ihtimal başka hiçbir şey yapmayacağım. Yarın Neva'yla ders çalışmaya gidiyoruz. Yiğit'le gittiğimiz o kafeye. O zaman yarın çekerim büyük ihtimalle. Zaten başka bir şey olsa yine çekerim ama yarın görüşürüz. Herkese selam arkadaşlar. Bugün günlerden sanıyorum ki on on iki, on iki Ocak. Teşekkürler Nevoş. <laughs> on iki Ocak Pazar günü. Biz Sıla, ben, Neva bugün study date yapacağız. Kahvaltı yiyoruz. Kahvaltı yiyoruz. <laughs> Öyle ringi bekliyoruz. Bugün saatte bir. Sonra Bahçeli'ye gidip Yiğit'le gittiğimiz yere gideceğiz. Öyle. Arkadaşlar biz şimdi geldik. Sıla benim yanıma oturdu çünkü tepemizde ısıtıcı var. Neva yanacağını düşündüğü için <laughs> karşıya gitti. Öyle şimdi başlıyoruz. Kahvelerimizi aldık. Herkese selam arkadaşlar. Bugün günlerden on üç Ocak Pazartesi. Benim sabahtan sabah dokuz buçukta linguistik sınavım vardı. E, çok parlak geçmedi. <laughs> Çünkü tüm dönemden sorumluyduk. Olsun. Geçti gitti en azından. Şimdi de yarınki sınavıma çalışıyordum. Ee, şey İngilizce öğretim dersi yarınki sınav.
E, orada metot işledik. Onlarda bir sıkıntım yokmuş. Onun testini çözüyordum. Bu konu eksiğim yok. Sadece hoca bazı yorum soruları falan eklemiş. Onlara bakacağım. Saat dörtte de özel dersim var. Saat şu an iki buçuk falan. Öyle yani. Akşam özel dersimden sonra da Almanca çalışacağım ve böylelikle yarın finallerim bitmiş oluyor. Bugün de yarın için çamaşır sırası, sırası alacağım. Gitmeden bir çamaşır yıkayacağım yine son bir kez. Öyle yani, sonra çarşamba günü de dönüyorum. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama bugün Linguistics özel yeni aldım. Hemen kazağı giydim. Ama işte Linguistics bana çok ayıp etti. Arkadaşlar herkese selam. Bugün günlerden on beş Ocak Perşembe, sorry on altı Ocak Perşembe. Ben Tekirdağ'a döndüm. <laughs> Dün akşam otobüsle geldim. Ee, şimdi biliyorsunuz Black Friday, sorry. Niye bu kadar çok karıştırıyorum? Black Friday değil de bu yeni yılda da bir indirim olmuştu ya. O zaman aldıklarım gelmiş. Şimdi onları denedim ettim falan. Şimdi bir de size göstereyim aldıklarımı. Ne kalıyor, ne iade ediliyor. Beraber bakalım. Size daha iyi gösterebilmek için e, aynanın yerini değiştirdim ama ışık yine de kötü bir noktada. E, böyle bir tişört aldım. Üst böyle hafif V gibi geliyor ama çok açık değil. En sevdiğim. Kolları falan da gayet güzel. Her şeyin üst-, üstüne giyebilirim. Yani her altıma ne giyersem <laughs> giyeyim hepsini çok güzel kurtarır. Bir de böyle pembe bir kumaş pantolon aldım. <laughs> Rengi o kadar tatlı ki böyle beyaz bir üstle giyerim diye düşünmüştüm zaten. Böyle baharda falan çok tatlı olur. Çok hoş oldu. Sadece otuz altı aldım ben. Çünkü bedeni biraz küçük yazıyordu normale göre. Ama otuz sekiz alsam da olurmuş. Ama, e, gayet okey. Bunları çok beğendim. Bu ikisi kesinlikle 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 kalıyor. Bu arada üstümdeki de kısa falan değil yani, hani öyle durmasın. Boyu bayağı hani şey, bayağı içime soktum yani pantolonun. Böyle crop falan değil. Gayet güzel. İyi ki almışım indirimden. Hani içine sokmadan çok giymem. <laughs> Çünkü çok hani belki şortların üstüne bırakırım. Bilemiyorum ama dediğim gibi böyle yani çok crop değil. E, o beyazın bir de pembesini aldım ama bu bence diğerine göre biraz daha geniş ve daha esnek. E, bunun altına şu an giyecek bir pantolon çıkartmak <laughs> zor geldiği için hemen bu pantolonumun üstüne geçirdim. Bir de ben böyle yazın beyaz pantolonun üstüne pembe giymeyi çok seviyorum. O yüzden bunu da onun içine giyerim diye aldım. Üstüne giyerim pardon. Öyle bu da kalıyor. Ee, bir tane de böyle bordo bir atlet aldım. Bunu da, e, bu tabii ki yine bunun <laughs> üstüne giydim çünkü bordoyu gri pantolonumla giyerim diye düşündüm. Hani yani okula giderken en azından. Yazın da böyle siyah şortlarla ya da işte ne bileyim her türlü şeyle gider zaten bordo.
Bunu çok beğendim. Bu da kesinlikle kalıyor. Arkadaşlar bir diğeri de böyle bir elbise. E, bunun normalde kemeri <laughs> tabii ki burada duruyor ama az önce dönmüş herhalde anneme gösterirken. O yüzden düzeltemedim kemerini. Ben çok beğendim. Kışın çorap altına çizme çok şık olur. Kemeri olmasına ayrıca bayıldım. Belki kemersiz de güzel duruyor olabilir. Arkası fermuarlı. Ben çok beğendim. Annem sadece birazcık kısa olduğunu söyledi. Ee, onun için de içime şort giyebilirim. Ama bence gayet okey toboyu. Çok beğendim. Bu da kesinlikle kalıyor. Arkadaşlar annemden bir tane çizme buldum. Biliyorsunuz yedi. Çok beğendim. Böyle biraz hafif böyle ince, hafif kalın bir çorapla çok güzel olur. Çok beğendim. Belki bunu buradayken bir gün giyerim. Çünkü biliyorsunuz ki buradayken doğum günüme denk geliyor. Son olarak da böyle bir tulum almıştım arkadaşlar ama hiç beklediğim gibi durmadı. Manken üstünde tabii ki çok daha güzel durdu. Ben içine beyaz tişörtle giymek için düşünmüştüm. Ama beklentimi karşılamadı. Bir de arkadan çok kısa kaldı. O yüzden bunu iade edeceğim. Bunu iade edip bunun <laughs> iadesiyle belki başka bir şeyler alabilirim. Ee, bir de Enis kendine birkaç bir şey almıştı. Bu iki tane yeşil gömlek aldı. Biri keten, biri de böyle hafif hırka gibimsi ama kısa kollu. Öyle yani. Bunu iade edeceğim dediğim gibi. Diğerleri çok güzel. Diğerleri kalıyor. Arkadaşlar bu videoyu artık kapatıyorum. Bu akşam yükleyip bugün hala perşembe. Yarın açacağım. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.